Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Yani son oyuncu gördüğünüz gibi. Birazcık kasıyor ama biliyorum. Şimdi Bed Wars gireceğiz. Arkadaşlar böyle solo. Şimdi arkadaşlar ses geliyor mu bilmiyorum ama olsun. Selamun aleyküm yazmış. Aleyküm selam kardeşim. Şimdi başlıyoruz oynamaya. Bu dünya ne biçim ya. Güzel skin olan var. Şöyle okunca. Hayır. <laughs> Ben yazıyorlar. Ama son oyuncu skinlerindendir onlar da. Bakalım mı? Yok lan bazılarınki. Dalga geçmeyelim ama neyse. Şimdi ilk elmasa gidelim bence. Hayır lan, ne elması? Adam geliyor, kapla kapla. Aa, makro gözüktü. <laughs> Ya makro. Arkadaş Allah. Aa, bandikama atıyor ya beni. Sinir oldum. Vallahi arada sırada oyun gidiyor. O yüzden alamayabiliriz yani. Aşağı atla lan. Atla. Yine bandikama gitti bak. Ay rekte attık ama. Rekte attık ama olmadı. Şimdi gidiyoruz. İşte geliyor. Özel harekat. Döndürün dürün dürün. Bak yine bandikama gitti. Aa arkadaşlar bandikam ya. Bandicam yani seni ne yapabilirim ki ben? Şöyle aşağıda alalım camı, bandicam'i. Arkadaşlar gelmeden bir şey alabilir miyiz? Aynen yine yeniden rekt. Şuradan hızlıca alalım. Haydi.
Ya var ya, kessek alırdık arkadaşlar. Neyse. Alacağız, alacağız. Güveniyorum. Bakalım gelmemiş, yok bu sefer yani göt korkusu mu var ya? Yusuf ile göt korkusu belirleme. Arkadaşlar bak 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 bak, şerroluk yapıyor. Aman Allah. Uçak oğlu izin vermem, hayır. Aa, abi. Ya nasıl ya? Bu arada 3 dakika olmuş ya. Herhalde 1-2 part çıkar ama nasıl ya, neyse. Artık bir şekilde kıracağız. Bu arada anne. Go'layalım, gelmeden adamı aşağı atarız belki. Ama o bizi öldürdü. Aa, kıracak kıracak, kesin kıracak. Vur şimdi. Al abi, gitti gitti. Ama arkadaşlar ben ona bunu bırakmam. Bu oyunu vermem ona. Aa, nereye aşağı arkadaş? Allah belanı versin lan. Oğlum mal gibi ne yaptım ya? Gel gel. Gel gel. Gel kardeşim gel. Gelsene oğlum. Bak arkadaşlar korkak. Anasını oyun Bandicam'ı düzeltmem gerek ya. Ben bu Bandicam'ı nereye koyabilirim ya? Ama şurası iyi değil mi? Aynen. Neyse arkadaşlar gollayalım. Boş ver yani, nerede duruyorsa dursun yani. 4'te duruyor. Hayır arkadaşlar yani alıyorduk ama neyse. Şimdi bir el daha girelim yani. Güzel oldu. Zaten abi. Yani neden yani ya? Neden ya? Neden?
Böyle kendinizi neden büyütüyorsunuz abi? Büyütmeyin yani. Güzel oynasınız bile büyütmeyin yani. Daha ne yani, güzel oynadın, tebrik ederim falan mesajları vermeniz gereken yerde yani böyle mesajlar veriyorlar. Aynen. Bu arada webcam yani var yani. Facecam yani webcam ya. İşte yüzümü göstereyim arkadaşlar. Güzel oluyor mu acaba? Yani merak ettim, daha ilk videom. Yani belki beni tanıyanlar vardır. Eskiden başlamıştım, bir 20-30 abone olmuştuk yani. Ama dur arkadaşlar, yumurta savaşları gelecek yani, Egg Wars gelecek diğer bölümde de. Onu da çekeceğim hemen, stok video. Yani yumurta yiyeceğiz arkadaşlar o videoda. Abi anan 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 anan, bitti bitti. O anan. Arkadaşlar yani yumurta yemek istiyorsanız benimle birlikte o videoyu da izleyin, bunu izleyenler. Yumurta yeriz birlikte ha. Vallahi canınız çekmesin. Oruç oruç bozarız vallahi orucu. Ya da siz yemeyin vallahi, günah bana. <laughs> Arkadaşlar orucu bozmayın sakın bu arada. Yani ne güzel Ramazan ayındayız. Şöyle bir oruç bozulur mu yani? Oruç bozulur mu yani? Yumurtayı yani iftarda yeriz. <laughs> Ben geleyim yani, iftarda mı çeksem ne yapsam ya? İftarda yeriz ya, iftarda. Aynen, iftarda mı çeksem? Güzel fikir ha, iftarda çekeriz, yumurtayı da gömeriz. Kör lan. Ama ben de birazcık körüm. Ananı. Ananı. Makro dedi lan bu arada. Ne makrosu oğlum? Ananın mın geliyor muydum? Geliyor vallahi geliyor. Dalalım arkadaşlar o zaman yani. Aynen dediğim gibi facecam ister misiniz? Yani yüzümü göstereyim mi? Oğlum bu ne lan? Bu adam beni nasıl alıyor? Ajan Kral. Ama bekle Ajan Kral. Yani çok arkadaşımız çok istekli. Ya oğlum bu ne, bu ne oğlum? Sen beni nasıl alıyorsun ya? Herhalde ben yine ölüyorum. Arkadaşlar el zaten video da bitecek 2 dakika sonra arkadaşlar. Yani ben öleceğim kesin yani. Bitmesine az kaldı videonun. Ya öleceğim ya da kırıp öyle bitireceğim. Ya. Arkadaşlar ölüyorum. Ananı! Ya neyse arkadaşlar, güzel video oldu mu sizce? Yani güzel olduysa abone olup like atmayı, yorum da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın unutmayın, şey yiyeceğiz, yumurta yiyeceğiz. Ama iftarda siz, ben yani ben de yokum bu arada.
Facecam gelsin mi? Yüzlü videom. Yani yüzümü göstereyim mi? Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Allah kabul etsin. Oruç tutan arkadaşlarımızın orucunu. Görüşürüz. Bye bye.